Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yeni bir açılım yapacağım sizler için ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi tam da şu anda sana karşı ne hissediyor, ne düşünüyor? Buna bakmaya çalışacağız. Umarım faydalı, güzel bir açılım olsun sizler için. Tabii sizler de lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayınız arkadaşlarım. Bunu yapan tüm arkadaşlar benim tüm niyet ve enerjilerime dahildir. Bunu da tekrardan hatırlatmış olayım arkadaşlarım. Evet, haydi bakalım şöyle bir mesajla başlayalım. 18 numara adalet geldi. Şöyle söylüyor. Haksızlığa uğradığın konularla ilgili adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Evet, böyle bir mesaj geldi arkadaşlarım. Peki, aklınızdaki kişi şu an ne durumda? Bir bakalım. Ne durumda? Siz ne durumdasınız? Ve ortak enerjide neler var? Ortak enerjide neler var? Gel bakalım. Evet, politika kartı kendini çevirdi bile arkadaşlar. Evet, peki aklınızdaki kişinin enerjisiyle başlıyoruz. Antares çok çalışmanın ödülü der bize. Bu kişi demek ki şu an attığı bir takım tohumların meyvelerini topluyor olabilir arkadaşlar. Çok çalışıyor ve bunun karşılığını alıyor. Sınırları zorladığı, biraz otoriter olduğu, biraz inatçı olduğu bir yapıda. Size bakalım, Plüton enerjisi çıktı. Siz de aynı şekilde şartları zorluyor olabilirsiniz. Burada bir sınırları zorlama durumu vardı. Sizde de şartları zorlama durumu var. Gayretlisiniz, radikal kararlar almış olabilirsiniz. Biraz kibirli, biraz haşin, biraz daha ben odaklı gibi gözüküyorsunuz. Ortak enerjide zaten söyledik, bir politika durumu söz konusu. Her iki tarafta politik kalmaya çalışıyor olabilir. Her iki tarafta bana yapılsın, artık ben almak istiyorum ya da ilk adımı karşı taraf atsın diyor olabilir. Ama neticede her iki tarafta da bir kavuşma, bir zeytin dalı uzatma durumu söz konusu. Her ne kadar karşı taraftan bekliyor ve son derece politik davranıyorsa da yine de bir uzlaşı istiyor, bir orta yol bulmak istiyor. Belki tekrar bir araya gelmek, kavuşmak, özlem gidermek istiyor gibi gözüküyor. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Peki şimdi aklınızdaki insanın şöyle gündemine biraz daha ayrıntılı olarak bakalım. Ne yapıyor, neler yapıyor, nasıl geçiyor zamanı?
Evet, bu kişi biraz böyle fazlasıyla çalıştığı için ya da bir kısmı çok aşırı düşünen biri ise böyle kendiyle çok fazla meşgul olduğu için bir içe dönüş, bir sessizlik durumu olabilir. Yani insanlardan kendini soyutlamak, daha çok işine odaklanmak, özellikle de yaratıcılık gerektiren bir işse bu. Biraz bu konularla ilgili ilham kazanmak için kendi içine döndüğü, sessizliğe büründüğü bir enerji de olabilir. Sabrediyor, bir şeylere sabrediyor. Susarak, sessiz kalarak, geride kalarak. Çok da kendini ön plana koyduğunu düşünmüyorum bu insanın arkadaşlar. Biraz böyle kendini bastırıyor. Biraz böyle sabrediyor. Konuşacağı yerde alttan alıyor olabilir. Ya da bir şeyleri dile getireceği halde dile getirmeyip sabır enerjisiyle ilerliyor olabilir. Zihni şu ana odaklanmış durumda. Zihni çok karışık, çok karmaşık, pek çok şeyi zihninde bastırıyor. Çok fazla sorgusu suali var. Ama anı yaşamalıyım diyor. Yani geçmişe bağlı kalmak ya da geleceği çok fazla düşünmek niyetinde değil. Tam anlamıyla yaşadığı ana odaklanan bir yapıda diyebilirim. Bunun dışında bazı ahlaki konular üzerinde çok fazla düşünüyor arkadaşlar. Bazı konularla ilgili yanıldığını, yanlışa düştüğünü ya da belki de bu olayların o şekilde olup olmadığıyla alakalı emin olmak istiyor olabilir. Yani yaptığı hareketler ahlaki mi, düzgün mü, normlara uygun mu? Biraz bununla ilgili kendini sınıyor gibi, kendini denetliyor gibi, sorguluyor gibi. Yani acaba benim doğru bildiğim şey başkasına göre yanlış mı? Ya da bana yanlış gelen şey belki de aslında o kadar yanlış değildir şeklinde bir sorgulama söz konusu ahlaki durumlarla alakalı. Ve normalde çok şüpheci, çok böyle şizofren yapıda diyebileceğimiz, kendi kafasındaki senaryolara kendi inanan, bir şeyleri doğruymuş gibi düşünen, çok fazla sorgulayan, şüpheci bir insansa şu anda bu konuyla alakalı da bir serbestlik durumu söz konusu. Çok fazla takmamaya çalışıyor. Biraz bu yönünü törpülemeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Ve aynı zamanda da pek çok yeni deneyimden geçtiğini, pek çok yeni tecrübeyle sınandığını belirtiyor. Peki sizinle ilgili duygular nedir? Bunlara bir bakalım. Sizinle ilgili duygularda neler var? Gizli düşmanlar diyerek açılışı yaptı arkadaşlar. Aranıza giren, düşmanlık eden kişiler olabilir mi? Aileden, çevreden. Bir bakalım.
Evet, duygular olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Aşıklar kartını verdi. Yani bu insanın size karşı duyguları yok değil. Fakat araya giren düşmanlar olduğundan bahsediyor bu kişi. Yani belki de sizinle irtibat kurmak istiyor. Evet, ama arada bir takım düşmanlıklar var ya da onu engelleyen durumlar var. Bu yüzden de iletişime geçemediğini söylüyor. Ya da bir kısmı seninle iletişime geçeceğim, evet sana çok aşığım ama bu aradaki düşmanlıklar, belki kendi aramızda, belki dışarıdan kaynaklanan insanlar, duruma, sürece dahil olanlar ya da dahil olabileceğini düşündüğüm insanlar var. Bunlarla ilgili aslında seninle konuşmak istiyorum diyor. Ya da bu kişi size resmi bir evrak, bir iş durumu, bunun haberini verebilir. Bunun aranızdaki sürece etkisini size açıklama niyetinde olabilir arkadaşlar. Böyle bir durumu verdi. Bu kişi sizinle ilgili çok önemli ayrıntılara ve detaylara ulaşmış olabilir. Şu anda bunlarla yüzleşiyor olabilir, bunların farkına varıyor olabilir ve bu ona gerçekten çok büyük acı veriyor. Özellikle bu insanın psikolojik anlamda acı çektiğini, vicdan azabı çektiğini, kendine olan güvenini son derece yitirdiğini söyleyebilirim. Bir kısmıyla aranızda fiziksel mesafe olabilir, yurt dışı bağlantıları olabilir ya da farklı şehirlerde, farklı ülkelerde yaşıyor olabilirsiniz. Bunun vermiş olduğu psikolojik bir acı var. Kendine güvenini yitirmiş durumda ve sizinle ilgili detayları fark ettiği zaman aslında sizin ona olan yansımalarınızın, sizin ona olan tecrübelerinizin, kattığınız deneyimlerin ne kadar özel olduğunun farkına varan biri var aynı zamanda. Ve burada merkeze güneş kartını vermiş yani. Artık diyor ki kara bulutlar dağılsın, artık güçlenelim, aydınlığa kavuşalım. Çünkü çok çalıştık, çok düzene gelmeye çalıştık, bir sistem oturtmaya çalıştık. Bunlarda başarılı olamadık. Bir şeyleri salıverdik. Belki de verilen sözler, belki sabır, belki o sakinliği koruyamama durumu ya da bir takım kalıpların dışına çıkamama durumu, geleneksel yaklaşımlar. Artık bunları salalım, artık daha güzel bir yola doğru girelim diyor. Demek ki sizleri kısıtlayan kalıplar olmuş. Bir takım geleneksel durumlar meydana gelmiş olabilir. İnanç farklılıkları meydana gelmiş gibi. Sabırsızlık yapmış olabilirsiniz ya da çok fevri davranmış olabilirsiniz. Kişi bunlardan kurtulmak ve bunları daha güzel bir noktaya getirmek, aranızı daha sıcak bir hale getirmek istediğini söylüyor. Çünkü bu kişinin size karşı şefkatle duyduğu bir sevgi de var aynı zamanda arkadaşlar. Burada aslında sizi şefkatle seven ve size bu şekilde yaklaşmak isteyen biri var. Ve şunu söylüyor, diyor ki benim en büyük kaosum bu ilişkiyi sade ve sessiz bir şekilde yaşayamamak oldu. Ya da işte sıradan bir şekilde yaşayamamak oldu. Bu sıradanlık kimisi için insanlara ilişkinizi anlatmaktır. Kimisi için göz önünde bir ilişki yaşamaktır. Kimisi için şehrin kalabalığından uzak bir ilişki yaşamaktır. Kişinin bence en büyük kaosu bununla alakalı olmuş.
Bunu yaparsak çok daha iyi bir hale gelebiliriz diyor. Bu manada da bu kaos yaratan durumdan kurtulmayı istiyor. Çünkü sizi şefkatle sevdiğini söylüyor. Belki de siz bu insandan çok daha olgun bir insan olabilirsiniz. Buna temas ediyor burada. Olgun dişil bir enerji var çünkü. Bundan bahsetti. Yani belki sizinle olan ilişkisini çok normal bir ilişki gibi yaşamamış olabilir. İnsanlardan gizli yaşanan bir ilişki olabilir ve bunun vermiş olduğu bir kaos bende maalesef ki var diyor anladığım kadarıyla. Ve bu kişi ilişkide bir bütünlük arayışı içinde, bir hedef belirlemek, bir yön seçmek istiyor. Evet, güzel bir yola doğru girmek istiyorum ama benim biraz daha özgür kalmam gerekiyor diyor arkadaşlar. Bu insan hem kendisinin özgür kalması gerektiğini düşünüyor, hem de sizin belki de bu ilişkiden özgürleşmeniz gerektiğini düşünüyor. Yani ne kadar özgür olursak, ne kadar kendimize yaşam alanı sağlarsak bir o kadar bütünlük olabilir, bir o kadar yolumuzu, yönümüzü keşfedebiliriz şeklinde düşünüyor. Duygularda bunlar vardı. Peki o halde bakalım kısa vadede bu insan size neler verebilir arkadaşlar? Bu insan en kısa vadede size neler verebilir? Bir bakalım. Evet, bu insanın biraz böyle detayları göremediği bir dönem açığa çıkabilir arkadaşlar. Yani çok yüzeyde kaldığı, dikkatli bakmadığı, umursamadığı, belki görmezliğe geldiği bir dönemi olabilir ve bu aranızda bir tükenmişlik sendromuna yol açabilir. Sonrasında bir pes etme durumu, her iki tarafta da yorgun bir ruh hali, birbirinden uzaklaşma isteği ayyuka çıkabilir gibi gözüküyor. Ve burada birbirinize küskün bir hale gelebilirsiniz arkadaşlar. Yani artık incindim, artık kalbimi kapatıyorum, artık dargınım, küskünüm aşka ve ona şeklinde kalbinizi kapatabilirsiniz arkadaşlar. Burada tabii ki bununla birlikte yoğun endişeler, korkular, kaybetme korkusu ya da kaybettikten sonraki o yoğun vehimler ya da işte korktuğum şey başıma geldi şeklinde kendinizi çok fazla sorgulayabilirsiniz. Yani burada beklenmedik bir kayıp durumu açığa çıkıyor arkadaşlar. Çünkü öyle bir noktaya geliyor ki dediğim gibi incinmiş bir kalple artık devam edemeyeceğim. Artık kıymetim bilinmeli. Benim hakikatlerim görülmüyorsa, benim kıymetim bilinmiyorsa ben artık bundan sonra kalbimi kapatıyorum, sakınıyorum. Bazı hakikatleri kendime saklıyorum şeklinde düşünüp bir uzaklaşma isteği içine girebilirsiniz arkadaşlar. Her şeyden kaçma isteği. Ve burada bir takım sırlar da açığa çıkacak. Bir kısmı için araya giren üçüncü kişiler bir sır olarak açığa çıkacak. Bir kısmı için ara bozucu insanlar, bir kısmı için bu insanın size söylediği can yakıcı sözler ortaya çıkacak ve bu açıkçası bir zihin karmaşasına yol açacak arkadaşlar. Evet, çok fazla düşüneceksiniz belki ama bu karışık düşünceler, çok fazla içinizde atıp tutmalar bir zihin karmaşasına yol açacak ve dolayısıyla da yönünüzü bulmaya çalıştığınız bir dönem açığa çıkacak. Evet, karşınızdaki insanın özellikle sizinle ilgili fark edemediği, fark etmek istemediği, dikkat vermediği noktalar canınızı sıkacak diyebilirim. Bu manada çok ani beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hızlıca gelen bir haber sonrasında artık yönümü bulmaya çalışacağım. Evet, kaybolduğumu hissediyorum. Hangi yönü seçeceğimi bilmiyorum ama yine de bir yön seçmeliyim. Çünkü ben artık görülmek istiyorum. Artık dikkatin bana verildiği bir ilişki istiyorum şeklinde olacaksınız diyebilirim. Burada tabii ki tembelliğe kaçılan durumlar, basiretsiz kalınan, kolaya kaçılan durumlar da olacak karşınızdaki insan tarafından. Ani çıkışlar olabilir, öfkeyle verilen tepkiler olabilir. Hatta kontrolsüz bir öfke açığa çıkabilir. Bunun sonrasında bir uzaklaşma, özellikle fiziksel bir mesafe anlamında bir uzaklaşma olabilir. Ya da zaten uzakta yaşıyorsanız uzaklığın vermiş olduğu bir durum, üzerine işte kişinin tembelliği ve basiretsizliği maalesef ki büyük öfkelere yol açabilir gibi gözüküyor. Yani bu insanla aşılması gereken zorluklar bir hayli fazla arkadaşlar. Hem bir takım engelleriniz var bu insanla, hem fiziksel mesafeniz var görüldüğü üzere. Dolayısıyla böyle bir tablo çıktı diyebilirim. Bu şekilde geldi arkadaşlar. Maalesef ki kartlar bu şekilde söyledi. Ne çıkarsa onu söylemek zorundayım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diliyorum arkadaşlar. Evet, haydi bakalım Rumi'den de bir cümle alalım bakalım. Neyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlarım? 2 tane geldi. Toprak güvenine sadıktır ve aşk seçilmişler için bir gemidir diyor. Evet, aşk seçilmişler için bir gemidir. Yani herkese nasip olmayan bir duygudur. Ve bunda da aslında sadakat önemlidir diyor arkadaşlar. Yani sadakatin olduğu yerde bu duyguyu yeşertebilirsin. Bu duygunun olmadığı yerde, sadakatin olmadığı yerde bu duyguyu da ilerletmene gerek yok diyor aslında benim anladığım kadarıyla. Peki bunun dışında size özel olarak hangi mesajlar gelecek? 3 tane de buradan alalım bakalım. Ne yapmanız, neyi bilmeniz gerekiyor? 6. ev geldi. Günlük rutinimi yeniden düzenliyorum dedi. Günlük rutinler üzerinde düşünüp farklı rutinler katabilirsiniz ya da çıkartabilirsiniz. Vesta, içimdeki feminen ya da maskülen yanın kutsallığını kabul ediyorum. Kendi feminen ya da maskülen yanınızla özdeşleşmek, bunu kabul etmek ve ortaya çıkarmak, parlatmak.
Dedi. Ve son olarak Chiron dedi, iyileşmenin anahtarı bende saklı dedi. Çok güzel oldu. Tam nokta atışı aslında. Buradaki açılıma uygun olarak arkadaşlar. İyileşmenin anahtarı sizde saklı. Bunu bir başkasında aramak çok beyhude, boşa bir arayış olacaktır. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda tekrar sizleri burada bekliyor olacağım. Görüşmek üzere ve kendinize çok iyi bakınız.